Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte katı yağ kullanmadan damla çikolatalı çatlak kurabiye hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Geniş bir karıştırma kabımızın içerisine 2 adet yumurtamızı alalım. 1 su bardağı pudra şekeri ekleyelim. Mikserimizle 3 dakika kadar çırpalım. Mikserimizle 3 dakika çırptım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim. 1 su bardağı nişasta. Mikserimizle tekrardan karıştıralım. Daha sonra bir paket hamur kabartma tozu ekleyelim. Unumuzu da kontrollü bir şekilde ekleyelim. Un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebilir. Hamurumuz artık toparlandı. Toplamda 3 su bardağı un kullandım. Un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebilir demiştim. Kontrollü bir şekilde ekleyin. Şimdi içerisine 1 çay bardağı iri çekilmiş fındığımızı ekliyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla damla çikolatası ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Daha sonra hamurumuza şekiller verip fırın tepsimize dizelim. Ceviz büyüklüğünde bezeleri alıyorum. Evet, kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırına üstleri beyaz kalacak şekilde altları da hafif böyle pembeleşinceye kadar veriyorum. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.